Denge yasası. Denge, kozmik, biyolojik ve kişisel düzeylerde bizim bedenimiz, zihnimiz ve duygularımız için geçerlidir ve bize yaptığımız herhangi bir şeyi aşırıya kaçarak veya yetersiz yapabileceğimizi ve eğer içsel sarkacımız bir tarafa doğru sallanırsa, onun sonra kaçınılmaz olarak öbür tarafa doğru sallanacağını hatırlatır. Eğer yer çekimi evreni bir arada tutan zamk ise, denge onun sırlarının kilidini açan anahtardır. Her şey bir denge hali içinde var olur. Yüksek ve alçak, iç ve dış, sıcak ve soğuk, hızlı ve yavaş, gürültülü ve sakin, zıtların etkileşimi. Kutuplulukların arasında bir denge noktası, bir merkez yer alır. Biz yemek yerken, uyurken, çalışırken ve günlük işlerimizi yürütürken bilinçaltımız, otonom sinir sistemimiz, iç salgı ve hormonal sistemlerimiz ve kan dolaşımı sistemimiz vasıtasıyla çalışarak yoğun bir biçimde değiştiğinde hayatımıza son verebilecek ısı ve kan kimyasının hassas bir dengesini sürdürür. Sadece hayatta kalmamız değil, hayatımızın niteliği ve psişemizin hali de dengeye katılır. Dünyanın kendisi de ayrı ve canlı bir organizma gibi işlev yapmaktadır. Ve onun hücrelerini oluşturan biz insanlar ve dolaşım sistemini oluşturan okyanuslar ve rüzgarlar da ayrıca bir denge halinde var olmaktayız. Ve biz bu dengeyi alt üst etmeye çok yaklaştık. Bir anlamda halen yüz yüze olduğumuz küresel ekolojik dram, bizler olgunlaşırken ve kendi özgün denge hallerimizi öğrenirken bireysel hayatımızda olup bitenleri yansıtmaktadır. Benim temel benlik olarak adlandırdığım ve bazılarının memeli beyni, orta beyin veya otonom sinir sistemi olarak adlandırdıkları bilinçaltımız, içsel fizyolojik dengeden büyük ölçüde sorumlu olsa da, yaşam tarzımızdan ve eylemlerimizden bilinçli benliğimiz sorumludur. Böylece denge yasası, aşırı işbirliği yapmak ile yetersiz işbirliği yapmak arasındaki dengeyi ele alan ve hayatımızın bir alanında bile denge oluşturmanın etkinliğimizde önemli bir fark yaratabileceğini gösteren seçimler yasası ve sorumluluk yasası ile çok yakından bağlantılıdır. Psişelerimiz, sofu ile zevk düşkünü, inanan ile kuşkucu, sosyal kelebek ile yalnız kurt gibi arketipsel kutuplulukları ve zihnimizde çelişki ve çalkantıya neden olan diğer dualiteleri içerir. Fiziksel, duygusal, zihinsel ve ruhsal dengeye ulaşmak, insan potansiyeli çalışması ile ilgili birçok küresel geleneğin hedefi olmuştur. Denge, Thomas İncil'inde başka bir şekilde ifade edilmiştir.
Siz ikiyi bir ettiğinizde, dışı iç gibi ve yukarıyı aşağısı gibi yaptığınızda, erkek ile kadını bir yaptığınızda, işte o zaman Tanrı'nın krallığına gireceksiniz. Çin Taocularından Esene hahamlarına, Hristiyanlardan Müslümanlara kadar her kültürden bilgeler orta yolu, ölçülülüğü, doğru yolu savunmuşlardır. Doğal dünyada bile çoğu insan çöl sıcağı ve kutup soğuğu gibi aşırı uçlardan kaçınarak ılıman bölgelerde daha rahat ve sağlıklı yaşamaktadır. Edebiyat, özellikle çocuk öyküleri, dengeye ulaşma temalarını işler. Batı kültüründe Goldilocks ve Üç Ayı öyküsü bu arketipi ifade eder. Goldilocks, ne çok büyük ne de çok küçük sandalyeyi, ne çok sıcak ne de çok soğuk yulaf lapasını ve ne çok sert ne de çok yumuşak yatağı, sadece uygun olanı seçer. Bununla birlikte denge her zaman aşırı uçlardan kaçınmaya bağlı değildir. Denge ayrıca zaman zaman aşırı uçları da araştırma, sarkacı dengede tutmak için her iki tarafa da eşit dikkat gösterme yeteneğini içerir. Örneğin, bazen bir zevk düşkünü rolü oynamayı, geç saatlere kadar kutlamalar yapıp duyularımızı tatmin etmeyi isteyebiliriz. Bazen de daha sofu ya da katı bir eğilimi ifade edebilir ve sağlıklı beslenip egzersiz yapabiliriz. Bazen aşırı çalışır, bazen de aşırı dinleniriz. Zamanla her iki tarafı da eşit olarak kullandığımız ve merkeze döndüğümüz sürece dengede kalırız. Bununla birlikte aşırı uçlar stres yaratır ve en sonunda zıt yöne doğru sallanmayı gerektirir. Farkındalığımızın ve bilgeliğimizin bir ölçüsü de hayatımızın ve eylemlerimizin orta yol çevresinde merkezlenmiş olup olmadığıdır. Her gün ölçülü biçimde kullanılan bir araba, haftalarca kullanılmayan, sonra da haftalarca yarış ettirilen bir arabadan daha uzun süre dayanır. Aynı şekilde denge de uzun ve sağlıklı bir hayatın anahtarıdır. Farklı mizaçlarımız, eğilimlerimiz ve yapılarımızdan dolayı dengeyi oluşturan şey her birimiz için biraz farklıdır. Örneğin bazı insanlar başkalarına göre daha fazla egzersize dayanabilir ve bunun yararını görebilirler. Kendi ihtiyaçlarımız bile zamanla değişir. Her birimizin başkalarının değerleri tarafından değil, kendi özgün fiziksel ve psikolojik niteliklerimiz ve ihtiyaçlarımız tarafından belirlenen orta yerimizi bulmamız gerekir. Ne kadar egzersiz yapmalı? Her hafta ya da her ay veya her yıl kaç kez orgazm olmalı? Ne kadar yemek yemeli? Tüm bu soruların istatistiksel ortalamaları vardır ama tek doğru yanıt size en iyi gelen olabilir.
Her birimizin dengelemesi gereken belirli hayat konuları büyük ölçüde doğum sayımıza, genel hayat yolumuza ve ana hayat amacımıza bağlıdır. Eğer ana hayat amacımız bir ise, seçkinci üstünlük ile güvensizlik aşırı uçları arasında bir denge oluşturmamız gerekir. Eğer ana hayat amacımız iki ise, aşırı yardım etmek ile içerleyerek direnme ya da geri çekilme arasındaki orta yeri bulmamız gerekir. Eğer ana hayat amacımız üç ise, sağlıksız aşırı güven ile depresif kendinden kuşku aşırı uçları arasında bir denge oluşturmamız gerekir. Eğer ana hayat amacımız dört ise, zihin ve duygular, analiz ve kafa karışıklığı arasında bir denge bulmamız gerekir. Eğer ana hayat amacımız beş ise, aşırı bağımlılıktan aşırı bağımsızlığa kayma arasında bir denge oluşturmamız gerekir. Eğer ana hayat amacımız altı ise, idealizmden kaçınılmaz hayal kırıklığına kaymaktan sakınmak için dengeli bir gerçekçiliği aramamız gerekir. Eğer ana hayat amacımız yedi ise, safça aşırı itimat ile ihanete uğrama korkuları arasında bir denge bulmamız gerekir. Eğer ana hayat amacımız sekiz ise, pasiflik ile saldırganlık ve ziyafet ile kıtlık arasında bir denge bulmamız gerekir. Eğer ana hayat amacımız dokuz ise, sofuluk ve zevk düşkünlüğü eğilimlerimiz arasında ve katı doğruluk ile onun zıttı arasında bir denge aramamız gerekir. Çoğumuz sınırlarımızı sınayarak ve her iki taraftaki aşırı uçları araştırarak, sonra sonuçlardan ders alarak denge noktamızı buluruz. Bu en kolay yol olmasa da en ortak yol olabilir. Dünyadaki tüm iyi öğütler bu sarkaç yöntemini değiştirememiştir. Başkalarının öğütleri ve deneyimleri bize uymayabilir. Bazen derslerimizi kendimiz araştırıp öğrenmemiz gerekir. Deneyim her zaman en kolay öğrenme yolunu sağlayamayabilir. Ama görünüşe göre o en emin yollardan biridir. Denge yasası bize hayatımızdaki dengesiz olabilecek alanlara dikkatle bakmamızı hatırlatır. İster erkek, ister kadın olalım, erkeksi ve kadınsı yanlarımız dengede mi? İşimiz ve ailemiz arasında, kendimizle ve başkalarıyla ilgilenme arasında bir denge kurabiliyor muyuz? Hayatımızı bu yasanın ışığında gözden geçirmemiz, kendimizi daha iyi bir perspektifle görmemize, uygun düzeltmeleri yapmamıza ve daha derin bir sağlık, uyum ve iç huzuru duygusuna kavuşmamıza yardımcı olur.
Vermek ve almak. Çoğu zaman karşılığında bir şeyler almak için iyilik yapmamıza, armağanlar vermemize, takdir etmemize veya ilgi göstermemize karşın evren bize en çok ihtiyaç duyduğumuzu hissettiğimiz şeyin en çok vermemiz gereken şey olduğunu hatırlatır. Denge yasasının özel bir uygulaması da herhangi bir karşılık vermek zorunda olmadan duygusal olarak beslenmek isteyecek kadar duygusal muhtaçlık hissedenlerimize uyar. Hepimiz duygusal ihtiyaçlara sahibiz ve bilinçli ya da bilinçsiz olarak daha fazla sevgi, takdir ve anlayış elde etmenin yollarını ararız. Ama istediklerimizi elde etmek için çocukluğumuzda öğrendiğimiz dolaylı vasıtaları kullanarak vermeden alma arzusuna dayanan eylemler zamanla işe yaramaz hale gelir. Denge yasasının bu doğal sonucu bizim verdiğimiz şeyi alacağımızı bildirir. Çoğumuz bu temaya aşinadır ama kaçımız onu uyguluyoruz? Biz verebiliriz ama bunun farkında olsak da olmasak da çoğu zaman bu koşullu veya beklentiler içeren bir vericiliktir. Biz karşılığında bir şeyler elde etme beklentisiyle para harcar, nazik davranır, iltifat ederiz. Bunda ille de yanlış bir şey yoktur. Sadece olaylar her zaman umduğumuz şekilde gelişmez. Koşullu veriş kancamsı bir enerjiye sahiptir. O yüksek nitelikleri azaltır ya da arzulanan sonuçları geri iter. Verme ve almanın sırrı şudur. Her neye ihtiyaç duyduğumuzu hissediyorsak, bu gerçekte derin benliğimizden gelen ve ihtiyaç duyduğumuz şeyin aslında en çok vermemiz gereken şey olduğunu bildiren bir mesajdır. Kadim Taocu bilgeliğin özü olan denge, hayatımız için öyle kritik bir öneme sahiptir ki o, spiritüel gelişim ya da kişisel gelişim dediğimiz şeyin büyük bölümü için bir şablon oluşturur. Bu yasayı uygulamak kolay değildir ama daima çaba göstermeye değer ve o, kendimizin ve hayatımızın efendisi olmamıza yardımcı olabilir. Dengeyi deneyimlemek. Hayatınızda ortayı bulmak için her iki tarafı nasıl araştırırsınız? Şu basit alıştırmayı deneyin. bir. Odanın ortasına bir çöp sepeti koyun. Elinizde buruşturulmuş kağıtlardan oluşan toplarla ya da başka küçük nesnelerle sepetten bir buçuk metre uzakta durun. Bu küçük topları teker teker sepete atın. Sepeti nişan aldığınız halde her birinin nereye düştüğünü dikkatle izleyin. Uzağa düşen her toptan sonra gelen topu daha yakına atın. Sol tarafa düşen her toptan sonra gelen topu daha sağa doğru atın. iki. Bu sürecin merkezi bulmanıza nasıl yardımcı olduğuna dikkat edin.
Denge yasasını uygulamak. bir. Her iki tarafta da çalışarak denge yasasını nasıl uygulayabileceğinizi düşünün. Aşağıdaki soruları sorun. Çok hızlı ya da yüksek sesle mi konuşuyorum? Çok yavaş veya alçak sesle konuşmayı deneyin. Çok hızlı mı yemek yiyorum? Çok yavaş yemeyi deneyin. Sık sık kas gerginliği hissediyor muyum? Çok gevşemeyi deneyin. iki. Sizi iyi tanıyan birine aşağıdaki soruları sorun. Çok fazla ya da çok az mı çalışıyorum? Çok katı ya da çok duyarlı mı davranıyorum? Çok bağımlı ya da çok bağımsız mı davranıyorum? Aşırı güvenli ya da aşırı güvensiz mi davranıyorum? Sıkıntılı, telaşlı ya da kendi isteklerime düşkün mü davranıyorum? Daha çok vermeyi mi yoksa almayı mı istekli görünüyorum? üç. Eğer o kişinin görüşünün bir değeri olduğunu, onun dengesiz bir alanı işaret ettiğini düşünüyorsanız, bu alanı nasıl dengeye kavuşturabilirsiniz? Öbür taraf üzerinde nasıl çalışabilirsiniz?